Merhaba arkadaşlar, bugün size DataFrame nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Import Pandas SPD. Pandas kütüphanemizi öncelikle import ediyoruz. SPD dememizin sebebi kısaltılmış olarak kullanmak. Import ettikten sonra ben sizin için bir veri seti hazırladım. İlk 5 satırını görmek için df head komutu kullanılır. Gördüğünüz gibi. Son 5 satır görmek için ise df tail komutu kullanılır. Sondan istediğim satırı görmek için ise df tail yazıp parantez içine istediğimiz sayıyı yazıyoruz. Baştan istediğimiz satırı görmek için ise df head komutunu yazıp istediğimiz sayıyı yazıyoruz. Sütunların sırasını değiştirmek istiyorsak ben hemen yazıp geliyorum. Sütunların sırasını değiştirmek istiyorsak columns komutunu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi isim, puan, spor, cinsiyetken şu an isim, spor, cinsiyet, puan olarak değişti. Yeni sütun eklemek istiyorsak buraya herhangi bir istediğim bir değişken adını veriyorum. Şuna dikkat edin. Yeni değer eklediğim zaman herhangi bir değer vermediğimiz için o sütuna none, yani boş değer olarak, eksik veri olarak gözükür. Satırlara etiket atamak için index komutunu kullanıyoruz. Hemen yazıp geliyorum. Gördüğünüz gibi index komutuyla şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi <clears throat> istediği satırları herhangi bir istediğimiz etikete atadık. Veri setinde belirli bir sütunu almak içinse df yazıp atıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir istediğim bir belirli bir sütunu aldım. Birden fazla sütun almak için ise herhangi bir değişken adı oluşturup buraya hangi sütunları almak istiyorsanız atıyorum, işte ben isimli sporu alıyorum. Sonra bunu gördüğünüz gibi sadece isim ve spor sütunlarını aldım. Belirli bir satırı seçmek istiyorsam loc komutunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi sadece birinci satırı istediğim için birinci satırı bana getirdi. Birden fazla seçmek istiyorsam buraya virgül koyup hangi satırı istiyorsak artık onu çağırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi 1 ve 7. Bir sütuna değer atamak için biliyorsunuz burada yaşta herhangi bir değerimiz yok. Buna değer atamak için Gördüğünüz gibi <clears throat> yaşa 18 değerini atadık. Bir sütuna dizi ya da liste atamak istiyorsak eğer hemen kodunu yazıp geliyorum. Gördüğünüz gibi istediğim değerleri verdim. Ve yaş değerini gördüğünüz gibi ya istediğim gibi değiştirebiliyorum. Sütun silmek için ise del komutu kullanılır. Hemen kodunu yazıp geliyorum. Öncelikle geçti diye bir sütun oluşturuyorum daha rahat görebilmeniz için. Gördüğünüz gibi geçti diye bir sütun geldi. Hemen del komutumuzu kullanıp gördüğünüz gibi bu sütunu silebiliyoruz. Sözlük ile de DataFrame oluşturulur. Pandas modülünün dıştaki sözlüğü sütun olarak, içteki sözlüğü satır olarak alınır. Satırlar ve sütunlarda yer değiştirilebilir. Hemen size örneği yazıp geliyorum. Yazıp geldim. Gördüğünüz gibi ben bir değişken oluşturdum. Bu satır ve sütunun yerini değiştirmek için gördüğünüz gibi satır ve sütunlarım yer değiştirdi. Satır ve sütunlara isim vermek için hemen yazıp geliyorum. Gördüğünüz gibi index ve columns names deyip gördüğünüz gibi satır ve sütunlarıma etiket atadım. Data frame'de veri setini iki boyutluya dönüştürmek için de values komutu kullanılır. Gördüğünüz gibi iki boyutluya döndü. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.